Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye'nin ekonomik gidişatı ve gelecek döneme ilişkin hedeflerine dair açıklamalarda bulundu. Yılmaz, güçlü siyasi sahiplenme ve koordinasyon içinde politikaların uygulandığını ve sonuç alındığını vurgulayarak, son gelişmelere bakıldığında iki bin yirmi dört yılı için bütçe açığı ve cari açık, geçen yıl paylaştığımız orta vadeli program tahminlerinden çok daha iyi oranlarda gerçekleşecek. Büyümemiz daha dengeli bir yapıda devam ederken, enflasyonla mücadelemiz çok daha güçlü bir zeminde sürdürülecek açıklamasını yaptı. Açıklamasında enflasyon rakamlarına değinen Yılmaz, Ağustos ayında yüzde elliye yaklaşan, Eylül ayında ise yüzde ellinin altına inen enflasyon oranları görmeyi arzu ettiklerini ifade etti. Önümüzdeki dört yıllık seçimsiz dönemde sanayiden tarıma, turizmden hizmetlere, enerjiden lojistiğe, yeşil ve dijital dönüşümle yola devam edeceklerini de vurgulayan Yılmaz, Türkiye yüzyılında güçlü liderlik, tecrübeli kadrolar, milli birlik ve siyasi istikrar içinde hedeflerimizi birer birer hayata geçireceğiz ifadesini kullandı.